Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de önceden çektiğimiz Kemal Sunal ve Cüneyt Arkın'ın replikleriyle bir Zula videosu çekmiştik. Yeniden atmak istedim. Biraz kalitesi düşükmüş falan, yeniden atayım dedim. Zaten son bir 15-20 videom hep eski videolarımı atarak geçti. Üniversite sınavım var, çalışmak durumundayım. Yeni videolar vesaire çekemedim, yayınlar çekemedim. Bakalım hayırlısı. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Belki başka bir videoda değinirim bu konuyla ilgili. Videomuza geçelim.
Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği. Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar. Sen zahmet etme, ben kendim atlarım denize. Gündüz vakti bu kadar içilir mi ayılar? Kalleş herif, zaten tipini hiç beğenmemiştim.
Bak kadırgalıyı yakalayacağım dedim, tıkıverdim içeri.
Patlama, yemek yiyoruz. Sen buraya gel.
Hizaya gel!
Dükçüğüm, bana yardım et de şu ağacın tepesine çıkayım.
Geç denizi.
Geçeme.
Niye?
Yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. Şu tepeyi açtık mı Yeşil Vadi'ye vardık.
Yanlış! Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
Evet.
Islık! Islık! Herif geliyor!
Hepsi bu kadar mı kurban?
Hanımlar, sizden de rica etsem lütfen sıraya girer misiniz? Damat, çok şanslısın. Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun lan kımıl?
Şakir abi, dayı, ağa diyeceksin.
Sandınız kız Taksim'de beni bekliyor. Karanfilimden tanıyacak. <laughs> Ah canım kardeşim! Hiç darılır mıyım sana? Konuşma lan benimle. Aramızdaki bütün arkadaşlık bitti.
Kim gönderdi sizi? <laughs> Sizleri bir yerden gözüm ısırıyor ama.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Nasıl geçirdim ama?
Hayır. Hayır olamaz.
Senin marifetin bu. Seni gidi hain domuz.
Bu bir. 16 yerinden daha deliciyim pis gövdeni. Oku kardeşim. Memur ol, mimar ol, bir şey ol.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Ama bu milli maç.
Her şey beni huzursuz ediyor. Cahille budalanın ne yapacağı belli olmaz. Hasafiso bence.
Hani ulan su? Ben sana evde su küpünü al demedim mi? Küpü al.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız 200 like bekliyoruz. Sen videoyu beğendin mi?
Eh işte.
Umarım arkadaşlar da beğenmiştir. Arkadaşlar böyle güzel videolar gelecek size ama like atmayı unutmayınız. İkinci serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.